I got some dirty shit to pick up at the dry cleaner. I got a tidy bitch to pick up, I got love Selena. Shawty hop up in the whip, but I ain't never seen her. Shawty love the way I whip it in a two-seater.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ömer. Bugün sizlerle beraber bir video karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber Farm Hunt mini games'ini oynayacağız beyler. Its jerry and harry server. Ananı satayım, bu nasıl bir ping. Daha sesimi bilerek ben kendimi dondurdum. Beyler, böyle bir karakterimiz var. Şöyle göstereyim bu ne aga. Böyle bir karakterimiz, Allah belanı vermesin. <coughs> Evet. Gördüğünüz gibi beyler, böyle bir karakterimiz var. Bu karakter şu an banlanana kadar, yani hesap benden gidene kadar. Şu an hesap bende değil tabi, hesabı birinden yani böyle internetten çarptım diyelim hocam. Şimdi gençler, bunun mantığını şimdi size anlatayım. Şimdi bak, burada şeyler var. Buğday var. Bunun adı neydi? Aynen, buğday. Buğdayları böyle üretiyorsunuz. Sağ tarafta Total Money Made var. Bu yıllık toplam kazancımızı gösteriyor. Yani toplam ne kadar kazanmışız şu ana kadar. Onun üstünde Total Time Played diyor. Oyunda kaç saniyedir aktifiz. Onu gösteriyor bizlere. Şu an potato açıldı. Patates açıldı. Patates. Patatesçi geldi. Patates. Hocam patatesin kilosu bayağı pahalandı şu an. Şu an patates pahalı yani. Alsam mı almasam mı? <laughs> Beyler şu an bayağı yani patates harbi ciddi ciddi bayağı pahalandı ya. Nasıl bir ping. Daha sesimi bilerek ben kendimi dondurdum. Beyler, böyle bir karakterimiz var. Şöyle göstereyim bu ne aga. Böyle bir karakterimiz, Allah belanı vermesin. <coughs> Evet. Gördüğünüz gibi beyler, böyle bir karakterimiz var. Bu karakter şu an banlanana kadar, yani hesap benden gidene kadar. Şu an hesap bende değil tabi, hesabı birinden yani böyle internetten çarptım diyelim hocam. Şimdi gençler, bunun mantığını şimdi size anlatayım. Nasıl bir ping. Daha sesimi bilerek ben kendimi dondurdum. Beyler, böyle bir karakterimiz var. Şöyle göstereyim bu ne aga. Böyle bir karakterimiz, Allah belanı vermesin. <coughs> Evet. Gördüğünüz gibi beyler, böyle bir karakterimiz var. Bu karakter şu an banlanana kadar, yani hesap benden gidene kadar. Şu an hesap bende değil tabi, hesabı birinden yani böyle internetten çarptım diyelim hocam. Şimdi gençler, bunun mantığını şimdi size anlatayım.
Şimdi bakın burada şeyler var. Buğday var. Bunun adı neydi? Aynen buğday. Buğdayları böyle üretiyorsunuz. Sağ tarafta Total Money Made var. Bu yıllık toplam kazancımızı gösteriyor. Yani toplam ne kadar kazanmışız şu ana kadar. Onun üstünde Total Time Played diyor. Oyunda kaç saniyedir aktifiz? Onu gösteriyor bizlere. Şu an potato açıldı. Patates açıldı. Patates. Patatesçi geldi. Patates. Hocam patatesin kilosu bayağı pahalandı şu an. Şu an patates pahalı yani. Alsam mı almasam mı? <laughs> Beyler şu an bayağı yani patates harbi ciddi ciddi bayağı pahalandı ya. O ses benden çıktı beyler, kusura bakmayın. Rahatsız ettiysem yani. Şimdi hocam havuç biraz daha iyi para verir diye düşünüyorum. Yani 1100 veriyorsak parası da güzeldir yani. Şöyle bakayım beyler, en son nereye kadar gidiyor? Bayağı bir gidiyor ama orada bir şeyler daha var sanki. Havucumuzu aldık şimdi. Bakalım havuç bize ne kadar kazandıracak? Oo beyler, 6000'den 14.000 oldu. Neyin kafası lan bu? Bu neymiş? Bu neyi arttırıyor? MPS'yi mi arttıracak? Real Bull YT. Kabul ederse gideceğiz. Aynen kabul etti. Adam ne yapmış buraları ya? Hocam adam buralara Hocam şimdi ekrana. <laughs> Neyse. Bakalım burada ne istiyor? 1000 dolar vermeye değer mi? Allah daha güzel yerlere gelirim YouTube bırakmazsam. Biz beyler bu videoyu ne yapalım biliyorsunuz mu? Şuram saniye başına kazancını orayı biz şöyle bir 100 bin 100 lira yapalım. 100 lira. 100 lira yapalım, ondan sonrası kolay. Neymiş? 5x verecekmiş bu ha. O geliştirmede. Dediğim gibi şöyle güzel bir like patlaması yaparsanız, bu arada yorumları hiç eksik etmeyin beyler. Bazıları diyor kanalda bot mu var, hiç yorum gelmiyor, az yorum geliyor diye. Evet, şeker kamışımız açıldı bu arada. Bir tane şeker kamışı falan yaparız artık. 12 milyon yapamayız tabii ki de. 10 dakikadır oyundayız bu arada. Şeker kamışı biraz zor ya. Onu şunu geliştirmemiz falan lazım. Bir dakika, ne diyor?
Şuralara 1024 oldu. Bekleyeceğim ben. Tamam. Toplam tıklama sayım diyor galiba. Klik 1. Evet, ne bu neymiş? Bu bir şey anlatıyor bana ya. Neyse hadi hayırlısı bakalım. Şimdi 4 milyon 682 binimiz var. Ne alsak biz kâra geçeriz. Bunu alsak 67 bin. Öf, temiz. Bunu aldım 75 bin, temiz. Babayı sporcu beyler. Like atıyorsunuz değil mi? Hadi bak, bekliyorum like'ınızı. 10 like geç, 10 like gelirse beyler seri ikinci bölümünü ardından atıyorum bak. İkinci günü atıyorum. Size söz vereyim mi? Bak, eğer bir günde 10 like geçerse ardındaki gün ikinci videoyu atıyorum. Tamam mı? Bakın dinleyin bunu. Bunu da alayım. 2 milyon gelir mi? 2 milyon gelir mi? 2 milyon gelir mi? Şöyle bir hemen hızlıca. Hemen 2 milyon gelir mi? Hadi bakayım. Aa, 2 milyon. Aa, 926 3 milyon desene sen ona ya. Hadi bakayım. Geldi hemen paramız. Bastım gitti. 144 bin. Hadi be, hadi be. Bir dakika, fly var mıydı galiba? Vardı sanki. Ben yokmuş. Neyse tamam, sıkıntı yok o zaman. 3364 mü öyle bir şey bakayım. Dararen dararen. 3364. Hadi. Oh, geldi geldi geldi. Ve hemen bir şey göstermem lazım. Settings. Evet. Spawn'a geldik. Biz bayağı bir bölüm yani böyle bir 20 değil de 15-20 bölüm sonra ilk 40'a girebilir miyiz? Trilyon. Yani şu saniye başına kazanılan şey MPS 20 trilyonu geçer miyiz? Bitiririz diyorsunuz. Eğer geçeriz diyor. Şu an duyuyorum geçeriz seslerinizi. Eğer seriye like'larınızı devam ettirirseniz bakın bu videoya 20 like gelirse, 10 like gelirse devam ettireceğim. Evet beyler, oyun yine donuyor. Donup donup duruyor. Beni sinirlendiriyor. En iyisi ben videoyu bitireyim şu sinirlenmeden. Evet beyler, duydunuz Nedim Kılıç'ın sesini. Eğer daha fazla istiyorsanız dediğim gibi like atın. Sadece like atın. Yorum yapın yani. Bak, iki kişi yorum yap, iki kişi beğeniyorsa bir kişi yorum yapsın. Sadece bunu istiyorum sizlerden. Daha fazla böyle bölüm gelmeyi istiyorsanız like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay.